Eşref Paşa sırtından vurularak şehit edilmiştir. Tabii. Birileri yüz yüze alt edemeyeceğini anlayınca böyle bir kalleşlik tertip etmiştir. Eşref Paşa'yı vuran bu haindir.
Yalan söylüyorsun Miralay.
Senin buracıkta canını alırım. Eşref Paşa'ya sıktığını misliyle sıkarım. Hem de öyle sırtından filan değil, alnının çatından. Silahların kaçırılması da bu adamın tasarrufuyla gerçekleşmiştir.
Silahlar Ali Fuat Paşa'nın tasarrufuyla Afyon'a gönderildi.
Hı.
Mustafa Kemal'in arzusu da sizin gibilerin Afyon'a gitmesidir. Yakında çıkacak olan savaşla vatan savunması yapmanızdır.
Mustafa Kemal'in arzusu kuvvayı çekmektir. Ve bunu da başarmıştır. Eğer Kuvvayı Milliye Mustafa Kemal'in tarafıysa biz o tarafta değiliz. Ayrıca ağalar, Eşref Paşa da Mustafa Kemal'in arzusuyla şehit edilmiştir.
İnanmayın ağalar. Mustafa Kemal hepimizin istikbali için.
Biz o istikbalden vazgeçeli çok uzun süre oldu. Bize sırtını dönüp gidenin arkasından yürümeyiz. Şayet böyle bir arzusu olan varsa şu anda buradan çekip gidebilir. Söz veriyorum, kılına bile dokunulmayacak. Âlâ. Yakında bizi içimizden parçalamak için başka hamleler yapacaklardır. Ama söz veriyorum. Söz veriyorum. Kat'a izin vermeyeceğim. Biz ne Mustafa Kemal'in ne de başkasının maşası olmayacağız. Götürün bunu. İnfaza kadar da dokunmayın.
Unutmayın efendiler. Unutmayın. Size Yunan'ın baskın haberini getiren benim. Şayet sizin ölmenizi isteseydim o haberi getirmezdim.
Yalancı! Yalancı hain! İşte bu hainler sizin gönlünüzü çalmak için Yunan karargahıyla bile anlaşma yaparlar.
İnanmayın ağalar, inanmayın.
Bağlayın onu!
Ha, gel anne.
İnmez misin aşağı Azize? Tevfik de yok. Gece gelmedi zar.
Vazifelidir, asker değil mi?
Ay öyle. Karnın yakında belli eder kendini. Onun için mi huzursuzlanırsın?
Anne ben dün hastaya gitmemiştim. Merak ettiniz yani geç geldim diye.
Bak bakayım gözümün içine. Ben buna inanır mıyım? Lakin kendin söyleyesin isterim.
Cevdet tutuklattı beni anne dün.
Tövbe.
Vallahi söyledim. Söyleyiverdim, gebeyim dedim.
Allah'ım sen büyüksün. Oldurmayacağın hayır yoktur. Bana söyletmedin demek şimdi vaktiymiş. Ee?
E'si şaşırdı tabii. Konuşacağız bu konuyu dedi. Ne desin anne, Tevfik'le nikahlıyım ben.
Sen doğrusunu yaptın. O da icabını yapacaktır.
Anne çocuklar bilmesin sakın. Cevdet'te bir hal var. Hep söylüyorum. Bir şey var ama anlayamıyorum.
Cevdet hala sana sevdalıdır. Görmedin mi o gece halini? Nikahınızın kıyıldığını öğrendiği gece halini görmedin mi kızım? Sevmeyen adamın hali midir o?
Bilmiyorum anne, öyle değil. Yani tam izah edemiyorum ne olduğunu. Ama sanki Cevdet... Neyse.
Kızım, hadi böyle kanlı baykuş gibi oturup durma. Hadi inelim. Ah! Tutar bu mevsimde benim.
Tuttu gene ağrıları.
He, nasıl iğne yapmazsın ki o zamandır sen de.
Lorenzo gelmedi mi bugün?
İki gündür ortalıkta yoktu. Yirmi yıldır ilk defa olur bu. Dünya dursa dükkanını açardı o.
Teşekkür ederim.
İyi günler efendim.
Osman kardeş, Miralay sizi yanlış istikamete sürüklüyor. Tek gayesi kuvvadan uzaklaştırmak.
İyi de yapıyor. Kuvva ile bir işimiz yok. Bundan gayrı sadece onun emrindeyiz.
Osman kardeş, kuvvanın dışındaki başka hiçbir yoldan size hayır gelmez.
Bir yanlışın olmasın, öldürtme bana kendini. Ye yemeğini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.